Merhabalar. 2023-2024 eğitim öğretim yılında Tuzlugöl Mahallesi'nde Şehit Hamit Kandur İlkokulu şu anda merkezde bulunmasına rağmen köy okulu, bir taşra okulu gibi 4. sınıflarda yaklaşık 120 tane öğrencimiz şu anda taşımalı sistem eğitime geçmiştir. Milli Eğitim'in yanlışından dolayı çocuklarımız şu anda gördüğünüz gibi kaldırım üzerlerinde sınıf bekliyorlar. Şu anda sistemin ne olduğu belli değil. Bu çocuklarımızın sistematik olarak yapılan yanlıştan dolayı mağdur olması Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, bakanlığının bir ayıbı olarak ifşa etmek istiyorum.
Durumum yok. Ben servise verecek durumda değilim. Ben onun için buraya taşındım, okul açık deyin yani yakın deyin. Ona göre bir şey yapın, milli eğitim misiniz nesiniz, öyle de olur mu? Çocuklar sersefil bak yerlerdeler. Öyleyse okutmayalım. Hem çocuklarınız okudun okudun diyorsunuz.
Sayın velilerimiz, sayın öğrencilerimiz, eğitim 2023-2024 eğitim öğretim yılı ülkemize, ilimize, okulumuza hayırlı olsun. Bu sene de nüfusumuz, öğrenci sayımız hızlı bir şekilde artarak devam ediyor. Bu yüzden 4. sınıflarımızı Şemsi Sivasi İmam Hatip Ortaokulu'nda bize bağlı olarak ders görmeye devam edecek. Şu an geçici bir çözüm. İnşallah bir çözüm bulacak büyüklerimiz. Tez zamanda yeni bir bina yapılırsa en şeyimiz, kurtuluşumuz bu olacak. Şu an Milli Eğitim Müdürümüz de belki takip ediyorsunuz. Okulumuza geldi, ziyaret yaptı. Sorunu yerinde gördü. Bunun için çalışma başlattı. Nasıl bir an önce bu okul yıkılacaksa yıkılacak, yapılacaksa yapılacak talimatını verdi gerekli birimler. Sizler de bizler anlayacaksınız. Çocuklarımızı götürmekte bir sıkıntımız yok. Birlerimiz 5 şube olarak açtık. Burada öğretmenlerimiz geldi görevinin başında. Sizlerden isteğimiz, sosyal medya ve televizyonlar takip ediyorsunuz. Bakan Bey'in emrini duydunuz. Bunlara riayet edelim. Okula geliş gidişlerimizde dikkat edelim. Diyor ki koridorlarda falan fazla velimiz olmasın, bahçede. Bu törenlerde buradan sonra artık bahçe dışında olacaksınız. Bahçe içine girmeyelim. Okuldan kitaplarını alacaklar. Bir de olsa, dört de olsa, hangi sınıf olursa olsun yetmez yani. Tekrar eğitim öğretim yılımız okulumuza, öğretmenlerimize, velilerimize hayırlı olsun. Başarılı bir yıl dilerim.